Her yere ulaşım kolay oldu.
Bu gerçekten bizi çok rahatlattı.
Hizmete başlayan Aşiyan füniküleri ve ona entegre olan yeni deniz hatları ile birlikte Beykoz Anadolu Hisarı'ndan M6 metrosuna ulaşım kolaylaştı.
1,5 saatlik yol yarım saatten aza indi.
Gelin bu güzergahı birlikte deneyelim. Saat 10.45'te Anadolu Hisarı iskelesinden vapura bindik. Yalnızca 10 dakikalık bir yolculuğun sonunda Aşiyan'a ulaştık. Şimdi füniküler hattına bineceğiz. 2,5 dakikalık bir yolculuğun ardından Hisarüstü'ne ulaştık. Yeni deniz hattı ve Aşiyan füniküleri entegrasyonuyla yalnızca 15 dakikada Anadolu Hisarı'ndan M6 metrosuna ulaştık.
Ben Bebek'e geçmeye çabalıyordum. Eğer o vapurları kaçırırsanız Emirgan'a, ama şimdi inanılmaz rahat metroya ulaşıyorsunuz.
Tabii şimdi fünikülere bağlandığı için aslında evden ofise yürüyerek gitmiş oluyorum.
Karşıya geçmeler, buradan metroyu kullanması çok güzel bir paralel oldu.
Her türlü entegrasyon kolaylaştırıyor işimizi.
Gerektiğinde metroyla Levent'e ve başka yerlere bile bağlanabiliyoruz, Zincirlikuyu'ya vesaire. Gerektiğinde de okula bağlanabiliyoruz. Her açıdan iyi.
Teşekkür ediyorum bunu böyle koyana. İlk kez bindim. Çok memnun oldum ben. Normalde yarım saat daha bekleyecektim.
16 milyon için çalışıyoruz.